Bugün sizinle Clash Royale oynuyoruz. Ödül gelmiş. Üç yıldız, bir yıldız. Gördüğünüz gibi artık ormandayım. Orman. Bitki. Bitki, çalı. Goblin çetesini yeni aldım. İyi bir karakter bence. Çok böyle zor durumlarda diye basılacak bir karakter. As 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 as. At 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 at. Ya bu ne oğlum, ne diyor? Oğlum on bir sene buna oğlum. Bıktım oğlum. Maça başla, maça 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 maça. Ben maça başlıyorum da bunlar takılıp kalıyor da yok öyle bir şey. otuz üç kupamı yalan atıyor galiba. Galiba. Kimlik değiştirmiş lan bu adam. Nasıl yetmiş üç kupa bu? Ya herkese kraliyet hayaleti geldi ya. Hediye dedikleri de bu olsa gerek, bu ne? Cellatimizi de koyduk. Cellatimizi de koyduk. İskelet yıldızı buz. Yaparsın, ödersin, koyarsın. Diridit diridit. Oğlum bu ne la? Hemen başlayalım. İksir falan. Geç bende iksir yok. Niye öyle konuşuyorum ki? Seok olsa şu an geçmişti. Yani benim tahminime ya oğlum ne diyor oğlum? Ya oğlum ne diyor oğlum ne diyor oğlum? Hayaleti açıyor oğlum, ne diyor oğlum ne diyor oğlum oğlum ne diyor? Barbarlar çok iyi kartım sen. Çok işime yarıyorsun, topluluksun. Seni seviyorum ama çok kolay yeniliyorsun.
Kapçı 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 kapçı. Ay ya Yusuf. Ay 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 Yusuf. Böyle yeniyoruz mu? Yenmiyoruz mu? Yeniliyoruz. Orası kesin. Çok rahat, çok profesyonel. Not better. Kapça. Kuleyi verelim. Sıkıntı değil. Canı azalmadı. Ben buradan hayvani oynamaya başlayacağım. Yenildik. Yenildik. İyi vurduk ama yenildik. Neyse bir tane daha maç atacağım. Orada zaten hemen yeneriz. Yenildik. Ah dur. Ben bunu kaldırsam mı be? Kaldırayım hadi. Böyle çok istekli konuştum. Çarpma neredesin? Seni kullanacağım. Benim pek işime yaramaz ama. Dur şunu da kullanayım hadi. Kullan. Ne çıkartarım? Şunun yerine bunu, bunu da kaldır. Çarpma. Bak burada. Kullan. Savaş. Çok sakin bir maç yapıyoruz. Anam! Alev topu var. Anam! Ne diyor oğlum, biz battık. En mantıklı buraya kullanırım.
Ham. Sen kendi işine bak. Sonra başka adamlara da ha diye kalıyor. Ben hayvan moduna geçeceğim. Karakterleri hızlı olsa basacağım şöyle. Destemi değiştireceğim vallahi, değil mi? Al işte yine yenildim. Ondan sonra bunlar ay canımsın. Ya ama ya. Ya. Ya ama be. Evet arkadaşlar, sizinle beceriksiz savaşçılar oyununu tebrik ediyoruz. Hadi bay bay.